Hasret çiçekleri, hasret çiçekleri sadece hasret çekenlerine verilir. Kokladıkça kalbine hüzün çöker de götürür seni sevgi bahçesine bırakıverir. Hiç, hiç ayrılmak istemezsin. Bağrının yanıp tutuştuğu hasret kokan gönül bahçesinden. Hasret çiçekleri her kokladığında götürünce seni sevgi alemine, Resulullah Efendimizin bana Yemen'den Allah aşkının kokusu geliyor dediği Karen köyüne, Karen köyüne. İşte o an derinden tefekküre dalınca Allah, Allah, Allah diye işte o an yokluğa karışıp da hasretlik çökünce kalbine, ondan başka derman bulamazsın derdine. Ezelde ekilmiş hasret çiçekleri, hasret babacığımızın gönlüne, tıpkı toprağın bağrına ekildiği gibi. Öyle sonsuz sevgiyle sevmiş ki Rabbimizin Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i hasretle yana yana gözyaşlarıyla sulamış sevgi bahçesinin gönül çiçeklerini. Ah hasret babam, yürürken Yemen'in Karen köyünün sokaklarında dalgın dalgın düşünceler içinde anlayamamışlar bağrındaki o mis kokan hasretini. Sessiz sedasız ağlayıp kuytu köşelerde acısıyla gömmüş kalbine sevgisini. Bazen de dayanamamış, haykırmış, seviyorum kainatın efendisini. Ve yine haykırmış, yılmadan haykırmış. Artık o geldi, rahmet geldi, nur geldi. Mümin, kafir, münafık kimdir? Artık belli olacak. Kesilecektir elbet küfrün sesi, küfrün sesi, küfrün sesi. Alemlere rahmet olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aşığı Hasret babam, hasret babam, hasret babam.
Onu bu halde görenler delirdi diye Mecnun sanıp taşlatmışlar köyün çocuklarına. O sevginin önderi aşk çağlayanını, aşk çağlayanını. Hasret babam gene de kıyamamış o masum yavrucuklara da ve gönlündeki acıyla seslenmiş onlara. Atın, atın bana taşları ama ne olur büyük taşlar atmayın. Küçük taşlar atın da korkarım ki yoksa namazda zorlukla dururum Rabbimin huzurunda. Taşların kimi ayağına, kimi sırtına, kimi de eline koluna isabet ediyor ve başını eğip kan içinde bulunan ayaklarına baktığında acıyordu onlara gene. Fakat ona atılan her taş sevgi yumağına dönüşüyor, acıyla sızlanan ayaklarından akan kanlar gül tanecikleri gibi yerlere seriliyordu. Ah, bir koklayabilseydiler o gülleri, bilebilseydiler o has gülün kıymetini. Hasret babam hep kalbinde Allah, Allah, Allah diye zikrederek namaza durduğu an, bu gece kıyam gecem der, süzülürdü gözyaşları geceler boyu nur yüzüne. Başka bir gece, bu gece rükû gecem der, sevgiyle, aşkla eğilirdi huzurunda Rabbimizin sabahlara uzanan gecelerde. Yine başka bir gece, bu gece secde gecem der, gözünden akan her yaşın damlası inci taneleri gibi dökülürdü seccadesine de kalırdı sabahlara kadar öylece secdelerde. Geceler boyu yokluğa karışır, kaybolurdu nurların içinde kendinden geçercesine. Hasta anacı bu halde görünce çok sevdiği evladını ve onun inleyerek hıçkırıkla secdelerde Allah için yana yana ağladığını her gördüğünde Allah'a olan dualarında unuturdu kendi acılarını.
Seslenirdi evladına, titrerdi üzerine analık sevgisiyle de, evladım Üveys, yine başını hiç kaldırmadın secdeden derdi o yorgun sesiyle. Anam, akşamdan sabahlara uzanan bu gecede Rabbime 3 defa Sübhan Rabbiyel Ala diyemeden sabah olmuş bile. Ah hasret babam, sevgide örnek olmuşsun dünya yüzüne. Senin sevgi yolunda yürümek bir nimet olmuş, ayrılık, hasretlik kaderimizdir seninle bize. Hasret babam, seni düşünürken evimin penceresinde, bakarken bir akşamın sessizliğinde göklere, ay bulutların arasında nur gibi parlıyordu, nur gibi parlıyordu. Senin yaşadığın sevgi ve hasretlik dolu anılarını sanki bana anlatmak istiyordu. Ah hasret babam, daldım gittim bir anda senin yaşadığın gün ve gecelere. Kim bilir kaç defa ay ışığında kalır, gözyaşları içinde yok olurdun secdelerde. Ay yavaş yavaş kayboluyordu, şimşekler çakmaya başladı. Gökyüzü sanki ağlıyordu. Sevgi ve hasret yağmuruydu. Sağanak sağanak yağan yağmur damlacıkları bir bir vururken penceremin camına, gözyaşlarımsa birleşiyordu yağmurla birlikte gözümden akan her yaşın damlasıyla. Hasret babam, sevginin, hasretliğin nur şimşekleri içimizde parladıkça, yüzümüze süzülürken gözyaşlarımız dönüşüyor nur damlacıklarına. Hiç, hiç bitmesin hasretliğimiz, kavuşsak da hiç dinmesin gözyaşlarımız ömrümüz boyunca. Gözlerimiz yollarda bekliyoruz bir garip yolcu gibi. Bekleyeceğiz hasret babamız, hasretle yoğrulmuş sevgimizle günler, aylar, geçse de yıllar.
O sevgi ki gerçek sevgi, hasretli içinde dizlerimizin bağı çözülür de Allah için inim inim inleriz. Ne dünya kalır ne de ahiretimiz. Bizde kalan tek şey sadece sevgimiz. Hasret babamız, senin Hazreti Muhammed Aleyhisselam olan sevgi ve aşk yolunda biz de eriyip eriyip yürümek isteriz. Layık olmasak da senin sevgi yolunun erleriyiz. Biz senin bahçenin hasret çiçekleriyiz ve birlikte Rabbimize giden yoldayız. Hasretlik çeken garip, garip yolcularız. Birimiz düşse de birimiz tutar, tutar ellerinden kaldırırız. Dertlerimiz birbirimize bir bütün olmuş. Derdimiz dünya değil ki, sevginin hasretli içinde yoğrulup kavrulmuşuz.